Merhabalar. Bugün kalp kalbe karşı çiçeği nasıl çoğaltılır, nasıl bakılır, ee, çoğaltırken kaç tane yöntem kullanılabilir, en etkili yöntem hangisidir? Bunları anlatacağım size. Ee, gördüğünüz gibi benim burada bir buçuk metre boyunda bir kalp kalbe karşım var. Az ışık gördüğü için yaprak araları açık, çok sık sık değil. Ama yine de sağlık durumu kış mevsimine göre gayet iyi ilerliyor. Ee, ondan çoğaltacağız. İyi seyirler. Kameramı sabitleyemediğim için çok iyi bir görüntü şu anda size veremiyorum ama biraz sonra sabitleyeceğim. Ee, bir makasa ihtiyacımız var. Bir de makasımızı dezenfekte etme ihtiyacımız var. Şimdi ben daha detaylı dezenfekte edeceğim ama şu an gösterebildiğim kadarıyla göstereyim. Bitkiyi keseceğimiz yerlerini bu şekilde kolonya olur, herhangi başka bir dezenfektan olur. Dezenfekte ediyoruz. Çünkü bizim için önemli. Eğer makasınız temiz olmazsa bitkiyi kestiğiniz yerde enfeksiyon, hastalıklar olabileceği için maalesef e, başarılı bir çoğaltma elde edemeyeceksiniz muhtemelen. O yüzden bu adımı atlamayalım. Ben daha önce bu anne bitkiden bir çoğaltma işlemi yaptım. Şurada gördüğünüz gibi yapraklarından kelebek sistemiyle çoğalttım. Daha önce de bir kere yine aynı anne bitkiden e, bir dal kesip suya koymuştum. En üst yaprağını kesip suda köklendirmek. Onu da yanına ektim ki e, biraz daha sıklaşsın diye. Şimdi yeni bir saksım var. E, o da sarkan bir saksı. Ben de bunun için kalp kalbe karşı ekmek istedim. Çok seviyorum bu türü. Çünkü gerçekten çok güzel. E, burada e, inci tanesi var. Senecio rowleyanuslar. E, onları da çok seviyorum ama onlardan çok fazla var. Çok çoğalttım. Yani balkonda var, variegatası var, alacalısı var. Hepsi <laughs> var. Bu sarkan türlere karşı sedum buritalarım var. Sarkan türlere karşı ekstra bir ilgim var. <laughs> Daha önceki videomda da görmüşsünüzdür. Ama bugün bir değişiklik yapacağız. Kalp kalbe karşıylayız. Şimdi ben hepsinin boyunu eşitlemek istiyorum hem de bu işlemi yaparken. O yüzden benim için ideal yüksekliğe bakıyorum. Ben zaten ne zaman bu başlığa değmeye başlasa e, orada çoğaltmak için kesiyorum. Arkadaşlarıma veriyorum, aileme veriyorum, kendime çoğaltıyorum. E, onun hizası o. Çok fazla böyle yere doğru gitmesini istemiyorum. Evet, görsel olarak çok güzel ama bu sefer sanki yetersiz kalıyormuş, tam her yeri besleyemiyormuş gibi hissediyorum. Muhtemelen öyle değildir ama dışarıda olmadığı için şu anda kış içeriye aldım. Dışarıda olmadığı için oraya kadar gittiği zaman birazcık açıkçası hani bitkimi kaybederim diye stabil bir boyda tutmaya çalışıyorum. Ama yaz geldiğinde bu sene deneyeceğim. Uzun uzun gidebildiği yere kadar gitsin.
E, şimdi keseceğimiz yer e, şu hizadan kesmeyi düşünüyorum. E, yine yaprakların birbirine çok teması olmadı. Şu üçlüyü buradan alabilirim mesela. Bu üçlüyü. Ya da biraz daha aşağıdan mı alsak? Kıyamıyorum. Aynı saç gibi kökü sende ama yine de evet burası daha iyi. <laughs> Biraz daha aşağıdan olsun. Ee, şimdi kameramla birlikte birazcık zor olacak. Böyle tutacağım bitkiyi. Bir elimle de kamerayı tutacağım. Ve şu hizadan kesiyorum. Hop. Kestim. <laughs> Çok değişik bir sıvısı var. Böyle baloncuk baloncuk. Böyle olunca sanki ağlıyormuş gibi üzülüyorum. Elimde de gördüğünüz gibi böyle dallar var. Çoğaltmak için bir iki yöntem var. Biraz daha aydınlık bir yere gidelim. Bütün yöntemleri göstererek ilerleyelim. Evet, yeni saksıda bu da yerini bulacak. Artık plastik kap için fazla büyüdü. Ekim zamanı. Tripodumda sorun olduğu için iki tane kamera kurdum ben şu anda. E, iki kameradan işlem yapacağız. Bir tanesi daha yakın, yakın çekecek. E, bir tanesi de benim size şu an e, konuştuğum mesafeden çekecek. O zaman başlayalım. Şimdi ilk olarak şu şekilde dışarıdaki sesleri kapattım. Çünkü hafta içi olmasına rağmen çok aşırı sesli. Yaprakları bir ayıralım birbirinden. Evet. Şimdi ben buraya bir toprak karışımı hazırladım. E, hemen onun için bir kürek getiriyorum. üç saniye beklettim. Şimdi e, aslında bir yandan da kalp kalbe karşının hangi toprakta beslenmekten, e, yaşamaktan mutlu olduğunu da konuşalım. E, birazcık e, kalp kalbe karşı da e, senesyolarda, inci tanesi, tesbih çiçeği diye bildiklerimizle e, kuruyan toprak, sukulent özelliği, yani sukulentlerde kullandığımız toprakta olmayı çok seviyorlar. Çünkü onlar da birazcık sukulent gibi bir yapıya sahip. İçerisinde su tutuyorlar. E, su tutan bitkiler ve böyle çamurun içinde yüzer gibi topraklardan hoşlanmıyorlar. Mesela tropiklerimiz vardır. Onlar da tabii böyle çamur gibi toprak sevmez ama biraz daha nem ister. Ha işte ondan hiç hoşlanmıyorlar. Toprak, toprağa su gelsin, e, köklerini beslesin ve hemen su aksın gitsin. Yani geçirgen topraktan hoşlanıyorlar. E, ben bunun için zaten normalde sukulentlerime ve topraklarıma kullandığım toprak karışımını yapıyorum.
İçinde çok az torf var. E, hiç bahçe toprağı kullanmıyorum. Torfun haricinde e, kokopit var, Hindistan cevizi kabuğu. E, birazcık perlit ekliyorum. Bu biraz tercihe kalmış bir şey. Eklemeyebilirsiniz çünkü perlit su tutuyor yapı olarak. Ama ben bütün bitkilerime perlit ekliyorum. Biraz alışkanlık mı denir ne denir, bir zararını da görmedim. E, bir de en son pomza taşı ekliyorum ben ki o geçirgenliği tam sağlasın diye. Toprağın dibine kadar taşlar insin. Ben böyle çok dağınıklık olup da gözünüzü yormayayım, hem de video çok uzun olmasın diye toprağı önceden her şeyi içine koydum ama üst üste <laughs> koyduğum için ve direkt saksı içinde karıştırma yaptığım için biraz zor oluyor. Her yere inmesini istiyorum çünkü. Saksıyı A C Y iki Home'dan aldım. Ee, saksının altı delik değil. Şöyle göstereyim. Ee, böyle normal bir obje. Aslında onlar da saksı olarak satıyor ama kameraya çarptım. Ama altı delik değil. Ben içerisine böyle taş koyarak bir yükselti yaptım ki içine saksım gömülmesin. Görsel olarak estetik dursun diye. Sonra bu toprak karışımına bitki ekeceğim ana saksıyı da koydum. E, iyi duruyor. Zaten biraz yüksekte duracağı için aslında içinde olup olmadığı çok belli olmayacak. Şimdi ben biraz dengesini bozdum taşların. Tekrar düzelteyim. Şöyle koydum da evet. Bu şekilde bir görüntüsü olacak. Burada da makron bir ipi var. Bunun yardımıyla asacağız. Şimdi burada benim daha önce çoğalttığım, bakayım nasıl gösterebilirim. Evet. Daha önce çalış-, çoğalttığım kalp kalbe karşılar var. İlk onları ekeceğim. Sonra bu en son sizinle birlikte kestiklerimiz var. Şimdi buradan şöyle toprağıyla birlikte geliyor. Toprağıyla birlikte alın. Ayırmaya gerek yok. Yeni bitki gibi eski toprağından arınsın diye bir şey yok. Toprak da zaten kendi bildiğimiz toprağı. İçeriğini bildiğim bir toprak. Parmağımla oyuk açıyorum. Sonra içine koyuyorum bitkiyi. Yine aynı işlem. Parmağımla oyuk açıyorum. İçine bildiğim bitkiyi, bildiğim toprağı, bitkiyi. <laughs> Hem iş yapıp hem konuşma konusunda çok yeteneksiz biriyim. Muhtemelen birçok kişi böyledir. Bu çekebilen YouTuber, influencer, gerçekten hayran kalıyorum bu insanlara. Çünkü elimde bir iş varken, bir şeye odaklanmışken konuştuğum zaman sonra dinliyorum, cümlelerim o kadar <laughs> mantıksız ki. Yani bu işi beceremeyeceğim sanırım ama sadece sevdiğim için bu bitkilere bakmayı çok seviyorum. Çoğaltmayı çok seviyorum. Sizle paylaşmak da hoşuma gidiyor. Bak buradan, burada bayağı bir düğüm var. Hiç hiç ayırmak istemiyorum birbirlerinden. Büyük parmağımla bir gedik açacağım. Ve içine tıkıştıracağım. <laughs> Doğru kelime bu. Gerçekten tıkıştırdım şu anda. Hiç öyle kibarlığa gerek yok.
Sıkıştıracağım. Normalde de sukulent özelliği gösteren bitkiler kaya diplerinde yaşadığı için bu taş olayı gerçekten çok önemli yani. Ponza taşına, torfa. Ya bakın burada tek yapraktan çoğaltmışım. Bunun soğanını size göstermek istiyorum. Ya çok kıymetli bir şey. Bakın tek yapraktan soğanlı bir şekilde, bakayım gösterebiliyor muyum? Evet, bu işi gerçekten beceremiyorum. <laughs> Işık geliyor. Soğanlı bir şekilde hayata tutunmuş. Yani çok etkileniyorum böyle gördüğüm zaman. Çünkü tek yapraktan olur mu olmaz mı çok kararsız kalmıştım çoğaltırken ama gerçekten oluyormuş. Hepsi kendi soğanını oluşturmuş. Güzel bir bitki kıvamına gelmiş. Geçenlerde Instagram'da takipleştiğim kişilerden e, bir takipçim demeyi çok havalı buldum. Çünkü yani takipçim değil, <laughs> hepsini ben de takip ediyorum. Yakın arkadaş gibiyiz. E, bir takipçim demiş ki e, ufak bir oğlu, yani ufak oğlu şey kalp kalbe karşı çiçeğini koparmış. Sonra da annesine gitmiş hediye olarak götürmüş, hani sana çiçek topladım gibi. Ya hem çok üzüldüm hem de kızamadım. Çok sevindim. Gerçekten öyle çocuklarla biraz zor oluyor. Çünkü yani onlarda daha o bilinç şu an bizim baktığımız gibi, bitki severlerin baktığı gibi değil. Sonra tekrar o koparılan dalı nasıl çoğaltacağımı anlattım. Oradan da aklıma geldi. Dedim ben de aslında bu mevsimde bir kalp kalbimi çoğaltmak istiyordum. Hem video çekeyim, belki bilmeyen, öğrenmek isteyen insanlar vardır. Fikir verir, yardımcı olur. Şimdi biz burada tane tane nasıl ektiğimizi gördük. Şimdi ben bir de dal olarak bir tane eklemek istiyorum. Ee, ama şu şekilde ben bu kadar uzun bir dal olarak eklemeyi planlamıyorum. Şöyle yapacağız. Ee, buradan keseceğim. Tam buradan. Elimde böyle temiz bir dal kaldı. Şimdi bu dalı yine parmağımızla oyuk. Aslında hep mantık aynı. Bütün çiçek ekimlerinde mantık aynı. Oyuk bir şekilde içine yerleştirdim. Ee, buraya bu arkadaşı koyalım. Düşmesin. Evet. Şimdi burada az önce kopardığımız bitki var, görüyorsunuz. Bunu diğer bitkime yaptığım gibi bir yöntem yapacağım ve kelebek sistem çoğaltacağım. Böyle kenarlarındaki tıkları aldım. Böyle kendisi bir kelebek gibi iki yaprağı ve bir dalı olacak şekilde kaldı. Onun da dallarını, o kenar yerlerini toprağın içine batırıyorum. Burada yine fazla kenarını koparttım. Yine aynı şekilde batırmak suretiyle daldırarak <laughs> içine koyduk. Şimdi burada başka dallarımız var.
Hepsini aslında aynı sisteme gidiyoruz. Şimdi başka bir çoğaltma yöntemi daha var. Bunu iş yapmadan anlatayım ki bilinçli olsun. E, bu şekilde kestiğinizde ben bunu kullanmıyorum çünkü toprakta verim alabilen bir insanım ama toprakta yetiştirememiş, denemiş insanlar için. E, bu en alt yaprağını kopartıp bir, bütün bir dal bırakıp burada bunu suya koyduğunuz zaman üç hafta içerisinde kökleniyor. E, ben suda da köklendirebilirim ama ben toprakta çok hızlı e, bir cevap alıyorum. Ekiyorum ve bir bakıyorum ufak ufak yavrular var. O yüzden bunu yapmıyorum. Ama suda köklendirmeyi seviyorsanız yazacağınız birçok videoda genelde suya, suda köklendirmeyi görürsünüz. Onu da deneyebilirsiniz. Şimdi gene aynı şekilde burada tek yaprak var ama yine de ümidimizi kesmeyeceğiz ondan. Onu da kelebek yöntemle çoğaltacağız. Onu da gene iki dallarından böyle sıkıştırdım. Muhtemelen o da köklenecektir. Az önce de gör, gördüğünüz tek yaprak da olsa kökleniyor. Bunu da yine böyle biraz sarkar gibi bir görüntüler olsun ki yönlerinin aşağıya olduğunu <laughs> bilsinler istiyorum. Yine böyle en alt dalını kesiyorum. Bu da tek yapraklı. Ha, bu iki yapraklı ama yaprağı çok küçükmüş. Yine aynı şekilde toprağa tutturuyorum. Sonra bu kalan uzun dal var elimde. İstiyorsanız hepsini kelebek kelebek çoğaltabilirsiniz. Daldan da çoğaltabilirsiniz. Yani gerçekten ne yaparsanız size cevap verecek bir bitki. Böyle kalp kalbe karşılar, sukulentler birazcık eskiden büyüklerimiz arsız derdi. <laughs> Arsız arsız büyüyor, çok hızlı büyüyor falan. Gerçekten arsızlar ama çok güzel bir arsızlık bu. Yani siz nasıl, ne kadar emek verirseniz, kaç birim emek verirseniz o kadar hızlı size dönüş yapıyorlar. Tabii uygun şartları sağlamak çok önemli. Esinti seviyorlar. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız lazım. Böyle kapalı odalara koyup hele de kışın hiç havalandırmadan odayı böyle esmeyen bir ortamda, sürekli nem içinde bulunan bir ortamda muhtemelen kuruyacaktır ve siz kururken susadığını zannedip daha çok sulayacak. O daha çok kuruyacak. Böyle çıkmaz bir döngüye girecek. O yüzden beslediğiniz, baktığınız sukulentleri lütfen havalandırın. Çok önemli o bitki için. Yine bir kelebek kesim yaptım. Onu da yine boş bulduğum bir yere daldırmak suretiyle yine diğerlerini de rahatsız etmeden kalan dalını da bu sefer buraya yapalım. Böyle kürdan yardımıyla falan aslında delik açabilirsiniz. Ben şu an elimle biraz zoru deniyorum. Halbuki delik açmak için aparatım da var ama ne kadar alet olursa olsun manuel keyif almak çok başka bir şey. Toprağa dokunmayı çok seviyorum. Senelerdir toprağa dokunmayı çok seviyorum. Toprak çok keyifli bir şey. Burada küçük bir dal var. Bunu bir daha kelebek kesmeyeceğim. Bunu da şuraya yine toprakla buluşturarak biraz buradan sarkmaya başlayacak. Sonra zamanla ileriden, yanlardan da sarkar. Hatta bunu da öyle yapayım. Hiç duvara bakmasın sarkan bir tarafı. Bunu da buraya yakına koyayım. Buraya çok bitki yığdık.
Bu şekilde. Şimdi biraz boşluklarım kaldı. Ee, onu, onlara da toprak ekliyorum. Şöyle kenarlarına. Ki havada kalmasınlar, topraksız kalmasınlar. Ama yaprakları da asla boğmuyoruz. <laughs> Bu da önemli. Toprak ekleyeyim derken yaprakları tohum gibi ekmeyelim. Çünkü onu da yapan gördüm çoğaltma videosunda. Sonra muhtemelen başarısızlıkla sonuçlanmıştır diye düşünüp korktum açıkçası. Yapraklar girmeyecek. Biliyorsunuz sukulentlere can suyu verilmiyor. Doğru da çok büyük sonuçlara neden olabilir, kayıplara neden olabilir. Çünkü toprağı değişen sukulent, kaktüste de böyledir. E, sukulent ve kaktüs e, yerine adapte olmadan önce o kesildiği yerden iltihap kapabilir. Toprakta daha önce bir madde varsa organik daha tam erimemiş, e, oradan bir hastalık kapabilir ve başarısız bir çoğaltma olur. E, bunun yerine ne yapıyoruz? Normalde e, kaktüse sukulent ekince on beş gün boyunca ben su vermiyorum. E, risk almıyorum. Yani bu da denenebilir. Su da verebilirsiniz ama bir risk var burada. Onu ben almaktan hoşlanmıyorum. E, ben normalde bunu da şu anda hiç sulamak istemiyorum ama içine büyük yetişkin e, kalp kalbe karşı dalları da ektim. Onları da susuz bırakmak istemiyorum. O yüzden fısfıslayacağım. Siz ektiğinizde eğer ki hepsi böyle yani koparıp ondan sonra da hemen ekim işlemi yaptıysanız, o dalın kurumasına izin vermediyseniz e, siz sulamak için biraz daha bekleyin. Ondan sonra sulayın. Daha iyi olacaktır. Ben böyle zaten toprağın en altına kadar değil de köklerinin olduğu yere kadar sulamasını, fısfıslamasını yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi çift kameraya gösterelim. Burada böyle. <laughs> Burada da çok parlıyor ekran ama burada da bu şekilde. İki kameraya da gösterdim. Şimdi ben bunun makromunu takıp asacağım. Askılı bir saksı olacak. Son halini tekrar paylaşırım. Burası birazcık L C Y iki iki Home köşesi gibi oldu. <laughs> Çünkü bu makrom da oradan da bu da buradan. E, ama denk geldi diyelim. Severek takip ediyoruz. E, bu şekilde ektim. Gördüğünüz gibi diktim ve astım. Burada da annesi var. Çok da uzaklaşmamış oldular. E, şunu da göstereyim. E, buraya da tekrar yeniden bir başlangıç yaptım. Bu kalan toprağa, bitkinin o sarkan dallarını sabitledim. Ya en geç iki hafta içerisinde emin olun yeniden köklenecek. Orada da tekrar bir çoğaltma organizasyonum var. Ya bitkilerimi kaybetmekten çok korktuğum için hepsini defalarca çoğaltıyorum. E, şimdi bir sorun var. E, birçok bitkim var. O da çok dağınık aslında. Hepsini tam gösteremiyorum.
Bakımı ile ilgili fikir almak istediğiniz, sormak istediğiniz, yani bu konuda işte bilgi sahibi olmak istediğiniz eğer ki bitkileriniz varsa, şu köşede de var. Baktığım birkaç farklı bitki türü var. Ee, yani yaklaşık bir yetmiş seksen adet. Ee, bu sukulentlerde daha fazla. Çoğaltılması, bakımı, e, sulaması, nasıl bir toprak istediği, merak ettiğiniz bitkiler varsa yoruma yazarsanız en kısa sürede onlarla ilgili de bir video gelir. E, ya da Instagram kanalıma e, mesaj atarsanız, mail adresime mesaj atarsanız en kısa sürede bilgi sahibi olmak istediğiniz bitkiyle ilgili de bir video çekerim. İyi günler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.